Selamlar. Yağmurlu ve trafikli bir İstanbul sabahından günaydın herkese. Bugün mezoterapiyi konuşmak istiyoruz. Mezoterapiler biz 20 yıl önce başladığımızda bu işin dolgu, botoks ve mezoterapi kısmı işin tamamıydı. Ama zaman içinde mezoterapilerden beklediklerimiz, beklemediklerimiz iyice gelişti, oturdu. Ama günümüzde herkesin bir mezoterapiyle ilgili kendi sorununu kendi başına çözme hevesi var. Ve birçok klinikte de mezoterapilerle ilgili bir takım yöntemlerle her şeyi çözülebileceğiyle ilgili iddialar var. Şimdi mezoterapinin mantığı şu: mezoterapi bizim işte kendi mutfağımızda köfte dediğimiz şey gibi, işte İzmir köfte, Tekirdağ köfte, Akçaabat köfte vesaire gibi birçok türü olan bir yolun yöntemin adı. Yani yolun yöntemin adı şu: cildin içine yapılan enjeksiyonlarla biz neyi çözebiliriz? Her şeyden önce cildin içine yapılan enjeksiyonlar elbette önemli. Yani biz bunları yok saymıyoruz ama her şeyi yapabilmek mümkün mü? Hayır, her şeyi yapabilmek mümkün değil. Dolayısıyla biz gerekiyor. Geçen hafta bir kongredeydim. İşte doktor arkadaşların göz altındaki gevşeme ve sarkmayı mezoterapilerle çözebilirler mi diye bana sordular. Mezoterapiyle bunu çözebilmek çok mümkün değil. Çünkü evet, gevşemeyle ilgili özellikle kök hücreleri mezoterapi yöntemiyle enjekte ederseniz orada gevşeme konusunda oldukça iyi bir yol alırken cildin fazla gelen kısmını biz cildin içine ısıtarak, yani bir çamaşır makinesinin içindeki yüksek derecede yıkanan bir gömlek gibi düşünmeniz lazım. Bu şekilde cildi küçültebiliyoruz. Yani mezoterapilerle bu ısıyı orada oluşturmak mümkün değil. Dolayısıyla özellikle sarkma problemlerinde mezoterapiler işimize yaramıyor. Onun dışında mesela lekelerle ilgili cildin içinde biz lekeyi özel lazer ışıklarıyla parçalamaya çalışıyoruz. İşte pikosaniye olan ışıklarla ya da işte başka damarları veya işte oradaki başka oluşumları hedefleyerek bunları çözmeye çalışıyoruz. Orada da yine bir ısı oluşturuluyor. Enerji bazlı cihazlarla mezoterapiler birbirlerinin yaptığı işleri maalesef yapmıyorlar. Bir leke tedavisinde evet, lekenin altında eğer cilt kendi kalitesinde değilse, cilt çok fazla yaşlanmışsa belki büyüme faktörleriyle cildin kalitesini artırabilmek mümkünken lekenin hepsini oradan uzaklaştırabilmek mümkün değil. Çünkü lekeyi yakalayan ve lekeyi parçalayan akıllı ilaçlar henüz yok. Dolayısıyla o bölgede genel her bölgeye yaptığımız ışıklarla belli şeyleri düzeltip mezoterapilerden fayda alabiliyoruz. Mesela gıdı bölgesinde de mezoterapiler yağların kırılması için çok kullanıldı ki en başından beri biz de kullandık belli dönemlerde. Ama bunun içinin boşaltılması fazla bir cildin, burada cep gibi kalan bir boşluğun ya da ibik gibi kalan bir boşluğun oluşması sebebiyle mezoterapiler de bizim işimize yaramadı. Çünkü bir sorunu hallederken başka bir sorunu ortaya çıkarıyorsak mezoterapiler tek başına işe yaramıyorlar.
Ama mezoterapiler cildin en üst katmanında böyle sandviç ekmekleri gibi oluşan bir cildi düşünürseniz ve damarsız olduğunu düşünürseniz o bölgeleri uyarmak ve o bölgelere ihtiyaçları göndermek için bizim işimize çok fazla yarıyor. Nasıl yarıyor? Özellikle cildin zaman içinde azalan önemli bir molekülü var. Hyaluronik asit. Bunun yok olmasıyla ciltte bizim o bölgede sürdüğümüz kremin içeride emilmediği veya tutulmadığı, yakalanmadığını görüyoruz. Ya da içtiğimiz suyun tuvalete gittiğini görüyoruz. Çünkü bu bölgede nemi yakalayacak özel moleküllere ihtiyacımız var ve bu moleküller cildin üstünden kremlerle maalesef içeri girmiyorlar. Burada mesela benim olmazsa olmaz yöntemlerimden biri. Ama mezoterapi derken de şunu unutmayın, bunun içeriği de çok önemli. İçeriği dediğim şey yağ kırmak için kullandığınız bir şey, nem vermek için kullanamıyorsunuz. İşte gençlik aşıları diye çok duyduğumuz ilaçlar var. Bunların farklı firmalarca, onlarca, yüzlerce farklı çeşitleri var. Bunların hepsi aynı işe yaramıyor. Çünkü cildinizin içine her şeyi vermiş olmak aslında cildinizi bir çöp tenekesi gibi kullanmak anlamına da gelebilir. Dolayısıyla sadece ihtiyacınız olan şeyleri vermeye çalışıyoruz. Ya da cildi yenileyecek, yeniden orada yapımı tetikleyecek özel moleküller var. Kolajen aktivatörleri, stimülatörler. Cildinize onları vermeye çalışıyoruz mezoterapilerle. Bunları verdiğimizde cildiniz hem neme doymuş oluyor hem de üstüne yenilenmiş oluyor ki bu bizim istediğimiz bir şey. Ama onun yerine ne aklımıza geldiyse bulduğumuz her şeyi cildin içine koyduğumuzda dediğim gibi bir çöp tenekesi gibi kullanmış oluyoruz. Ve bunları özellikle gençlik aşıları gibi işte 4 seans, 6 seans, 8 seans, bunlar da herkes için bir para demek, iki buraya gelip gitmesi için bir zaman demek, emek demek, üçüncüsü bir acı, morluk ya da iyileşme zamanı demek. Bunu da yapabildiğimiz kadar güçlü moleküllerle bir ya da iki seferde yapmaya çalışıyoruz. Yoksa bir şekilde düzenli olarak buraya gelip bir şeyler yaptırmak isteyen insanlar yani cilt bakımlarını yaptırsınlar kendi güzellik merkezlerinde vesaire. Ama hani bizim işimiz tedavi ise bu tedaviyi de en kısa sürede ve kalıcı olarak yapmaya çalışıyoruz. Mesela PRP'nin de mezoterapiyle yapılan bir kısmı var. Ama içeride elde ettiğiniz içerik bizim özel cihazlarla, optik sistemlerle senede bir defa ya da iki defa yaptığımızda yeterli olurken sadece bir tüpü çevirerek içeride ne kadar ürün olduğunu bilmeden yaptığınızda her ay yapmanız gerekiyor ya da 3-5 defa yapmanız gerekiyor ya da belki yaptığınızda o kadar bile sonuç alamıyorsunuz. Dolayısıyla hani mezoterapinin tek başına işte sorunu çözmesi, etkinliği, içeriği bunların hepsi her yerde farklı farklı sonuçlar doğuruyor. Ama mezoterapilerle ilgili de ortalık çok karışık. Herkesin kendi çapında bir fikri var ve her şeye karşı bir mezoterapi üretilmiş. Dediğim gibi özellikle bu kombine işlemler sizin cildinizin ihtiyacı olmayan onlarca şeyi de bir arada veriyor. Onlarca şeyi bir arada vermek Aslında mantıklı gibi düşünseniz de ben bunu bir çöp kutusu gibi düşünüyorum. Niye? Çünkü onlarca şey bir araya verdiğinizde bunların kendi aralarında etkileşimlerini de düşünmeniz lazım. Yani bir takım vitaminler, bir takım ürünlerle ölürken aynı anda uyguladığınızda hiçbir işe yaramıyor. Ya da bir takım ürünler bir araya geldiğinde alerjik reaksiyonları ya da işte yabancı cisim reaksiyonu gibi şey farklı bizim istemediğimiz reaksiyonları tetikliyorlar. Dolayısıyla biz mezoterapileri yaparken bütün bunları düşünmek zorundayız ve bütün bunları değerlendirmek zorundayız. İşte sürekli Instagram'dan sorulan sorulardan en çoğu mezoterapi kaç para? Dediğim gibi içerik, sizin ihtiyacınıza uygun olup olmadığı, sizin sorunuzun mezoterapiyle çözülüp çözülmeyeceği. Onun dışında bunu yaparken en etkin tedavinin mezoterapi olup olmadığı bizim için önemli. Dolayısıyla gördüğüm kadarıyla zaten mezoterapiler birçok ruhsatsız yerde de yapılıyor. Güzellik salonlarına kadar da inmiş durumda. Bu ürünlerin hepsiyle ilgili de sizin hakikaten işinize yarayıp yaramayacağına, çok size bir zarar verip vermeyeceğini de çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Dolayısıyla mezoterapi kendi başına böyle bizim kongrelerde tek başına kongresi yapılan hatta bir tedavi şekli. Mezoder'in yaptığı bir mezoterapi kongreleri var. Mezoterapide neler yapılabildiği, neler yapılacağı, neler yapılmaya çalışıldığı anlaşılıyor. Mezoterapide dediğim gibi önemli moleküller hyaluronik asit. Bu bizim bir şekilde cildimizde sürekli ve düzenli olarak azalan bir şey. Bunun nem tutması sebebiyle cildin içinde bir mıknatıs gibi, bir sünger gibi bizim için olmazsa olmaz kısmı mezoterapinin. Diğer içeriklerden dediğim gibi büyüme faktörleri ya da işte PRP ile elde ettiğimiz growth faktörler ve o bölgeye çağırdığımız özel iyileştirici ajanlar bizim için çok kıymetli mezoterapi konusunda. Bir de son dönemin modası, moda derken gerçekten de çok umut verici ve her yerde konuşulmaya başlanan ama yine her şeyi yapacağı düşünülen egzozomlar var. Yine egzozomlarla ilgili de egzozomun içeriği, hangi kaynaklı olduğu, bir şekilde ruhsatlarının olup olmadığı, nerede yapıldığı, nasıl yapıldığı, nasıl üretildiği ve gerçekten hani size uygun ve doğru şekilde yapılıp yapılmadığına kadar birçok yöntem var. Çünkü mezoterapi dediğimiz şey iğneyi batırarak olmuyor. Gerçekten her hastanın o mezoterapi yapılacak alanı kendi yüzünde bile bu alanda ve göz çevresinde farklı derinlik gerektiriyor. Bu da ciddi bir deneyim ve uzmanlık gerektiriyor. Yani herhangi bir şekilde iğneyi eline alan herkesin size mezoterapi yapacağını düşünüyorsanız ve bundan sonuç alacağınızı, doğru içeriği seçtiğini, doğru katmana yerleştirdiği, doğru miktarda olduğu, bunların hepsi soru işaretleri. Dolayısıyla çok kolay, basit bir şey, hani dondurma alıp yemek gibi düşünebileceğiniz bir şeyin gerçekten sizin ne kadar ihtiyacınızı çözecek, ne kadar gerçekten sorunlarınıza bir çözüm olacak ya da gerçekten bunun yanında da size problem yaratıp yaratmadığını düşünmeniz ve bunu hakikaten ehil yerlerde yaptırmanızı öneririm. Yılbaşı geliyor. Yılbaşı bizim 20. yılımızın da kutlama döneminde biz abonelerimize özel içeriklerle, hikayelerimizde paylaşımlar yapıyoruz. Yılbaşı için sizi neler bekliyor onları da takip ederseniz abone olup beraber onlarla ilgili de gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Haftaya başka bir konuda görüşmek üzere.